Ahmet, evde yemek yapıyor musun?
Yapıyorum ya. Bazen yapıyorum.
Yapıyorsun biliyorum.
Bazen yapıyorum da.
Yani annenin, Gülten'in hayatındaki kadınları, hayattaki kadınları bize sıralasana kimler? Gülten, annen, çocuklar.
Annem var, işte kızlarım var <laughs> iki tane. Ondan sonra ve
En çok hangisini seviyorsun? Bunu kimseye söylemeyeceğim.
ya hepsini çok seviyorum. Hepsini çok seviyorum ama en çok kızlarımı seviyorum tabii.
En küçük diye Melis seviyor olmayasın. Değil mi? Öyle zannediyorum.
<laughs> Tabii.
Ama anne de çok başka bir şey galiba.
Anneyi bu sevgi şeyine koymuyorum. Çünkü o bunun çok ötesinde, çok dışında bir şey.
Ay, başka bir şey.
Yani annemi seviyorum demek bile anneme az olur. O yüzden tabii o farklı bir şey.
Değil mi? O yerine oturmuyor.
Ama ben annemin yani annemi buraya korsak aslında Türkiye'deki, dünyadaki bütün anneleri hakikaten çok seviyorum.
Koymak gerekiyor.
Bunu da zaten uzun zaman anne şarkıları yaparak insanlara da anlatmaya çalışmıştım.
Çok, evet, çok güzeldi o.
İnanılmaz vefakar ve cefakar, cefa çekmiş daha doğrusu böyle. Bir türlü vefa yaşamamış, keyif yaşamamış annelerle dolu bir ülkede yaşıyoruz aslına bakarsanız. Ya nereden bakarsan hapishane kapılarında bekleyen anneler, çocuklar ölmüş, öldürülmüş anneler. Düşünebiliyor musun? O televizyon ekranlarına baktığınız zaman hep gözyaşlı anneler. Yani babalar da var tabii ama insan babalar pek o kadar değil, evet.
Baba aynı şey değil. Mutlaka babalar da çok özel ama aynı şey değil. Ben şey diyorum biliyor musun Ahmet? Arjantin anneleri, Bosna anneleri, Türkiye anneleri, dünya anneleri ve acıyı başka türlü taşıyan kimse yok.
Tabii tabii. Tabii tabii.
Acı bir tek şey değil etken diye düşünüyorum. Geçenlerde biz Yusuf'la konuşuyorduk. Dedi ki Yusuf bana, ben acının paylaşıldığına inanmıyorum. Seninle o konuda aynı şeyleri düşünüyorum. Acı kimsesizdir ve yalnız yaşanır. Orada hemen bir küçük müdahale geldi Şafak'tan. Sadece anneyle paylaşılır dedi. Yani dolayısıyla dünyada acının paylaşıldığı tek insan diye anneyi düşünüyorum. Onun için Arjantin anneleri, onun için Bosna anneleri, onun için Türkiye anneleri.
İnsan tabii en hüzünlü, en böyle yorgun, en çaresiz anında aklına geldiği tek insan annesi oluyor insanın.
Ve koşulsuz değil mi?
Tabii yani çünkü güvenebildiğin, sırtını yaslayabildiğin, yani bu birlikte olduğun, hayatı birlikte paylaştığın insana güvenmek anlamında değil.
Tek. Her koşulda seni...
Bu daha duygusal bir güvenden bahsediyorum.
Yo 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 hiç. Tabii bu bambaşka bir şey.
Mesela o başka başka türlü bir duygu o yani. Evet, evet.
Taşıyacak o seni biliyorsun yani.
Bende bir anne sendromu vardı geçmiş dönemlerde. Mesela nerede bir can kurtaran geçse diyelim yoldan gidiyor. Hemen eve telefon açardım, anneme bir şey oldu falan diye. Hemen neredeysen mesela diyelim ki hızla geçen bir araba var ya da bir yerde bir kaza olmuş.
Fobik.
Tabii tabii. Mesela bir kadın ölmüş falan, yolda araba çarpmış falan diyorlardı. Ben hemen koşardım, anneme telefon açardım. Sesini duyduktan sonra ama gidene kadar da kesin o diye düşünüyordum. Her seferinde.
Halletti mi sonra onu?
Evet, sonradan annemin benden daha çok yaşayacağının bilincine vardım bu ülkede. <laughs> Ondan sonra <laughs> dedim ki artık bir şey olmaz. Çünkü bu ülkede biliyorsun çocuklar annelerinden hep önce ölmüşlerdir.
Ne yazık ki öyle.
Evet.
Ama biz şey diliyoruz değil mi? Çocukların annelerinden önce ölmediği, annelerine acı vermediği bir ülke düşünüyoruz.
Annelerin de çok uzun ömürlü yaşayacağı bir ülke. Yani sağlıklı, problemsiz, daha az problemli yaşayacağı bir ülke tabii ki.
Ama bunları sadece acaba hayal mi ediyoruz? Aslında böyle bir ufukta böyle bir şey yok mu acaba?
Ya tabii ki var. Her şey güzelleşecek, dünya güzelleşecek ama yani benim diyelim ki babam sanatçı olmamı çok isterdi. Fakat babam işte bir Ahmet Kaya olduğumu görmedi. Çok çaba sarf etmiştir ve
Ama içinde vardır onun değil mi? Uhdesi duruyordur.
tabii yani babam bir yerde çalışırdı. Mesela bir İstanbul'a geldiğimizde bir emlakçıda çalışıyordu. Böyle uzaktan gider bakardım. Babam emlakçının işte arabalarını falan yıkardı. İçimden hep şeyi söylüyordum kendi kendime. Bir gün bu emlak dükkanını sana alacağım diye. Fakat hiç olmadı tabii.
Bir gün alamadın değil mi?
Evet, bir gün alamadım.
Çünkü o yoktu.
Fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.